1 saat 2 saat sıra beklenen o çok meşhur Karaköy balık dürümü evde yapıyoruz.
Kapya biber ve soğanları zeytinyağda çeviriyoruz. Yumuşamaya başladıklarında içine biraz soya sosu ve biraz nar ekşisi koyuyoruz. Evinize en yakın zincir marketin buzluğuna gidiyorsunuz ve oradan uskumru alıyorsunuz. İronik ama gerçek, İstanbul balık ekmeği denen şey ithal uskumruyla yapılıyor. Karabiber, toz biber, sumak, pul biber, kekik. Şimdi ayrı bir şey yapıyorum. Zeytinyağına toz biber, sumak ve pul biber, soya sosu koyuyorum. Bir tam uskumru koyuyoruz. Birkaç kılçık çıkabiliyor. O yüzden kontrol ederek ilerleyelim. Baharat karışımımdan içeri döküyorum. Pişmiş soslu sebzelerimi koyuyorum. Marul ve roka karışımım. İçine nar ekşisi ve limon. Dışına da demin yaptığımız yağlı sosu sürüp bir daha tavaya atıyoruz. Ama gerçekten lezzeti çok üst noktaya taşıyor.
Ben bunu ilk yediğimde ya öyle iş mi olur abicim, kebap mı yapıyoruz diye kızmıştım. İlk yedikten sonra bir şöyle oluyorsun, sonra canınız çekiyor. Böyle tarifler için Çakal Lezzetleri takip etmeyi unutmayın.